Merhaba, bu hafta sizlerle birlikte Fıkh-ı Ekber derslerinde insanın kendi fiillerinden ne kadar sorumlu olduğu konusunu konuşacağız. İnsan kendi fiillerinden sorumlu mudur? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Allahu halikü külli şey, yani Allah her şeyin halikidir, yaratıcısıdır buyuruyor. Bizim fiillerimizi yaratan da Allah. Bizim fiillerimizi bizi yarattığı gibi fiillerimizi, hareketlerimizi yaratan da Allah Teala ise o zaman bizim bu hareketlerde, bu fiillerde yaptığımız özellikle de istemli, irademize bağlı davranışlarda sorumluluğumuz nedir? Ne kadardır? Hangi noktada başlamaktadır? İşte bu konu bu haftaki Fıkh-ı Ekber derslerimizin konusu. Bu konu klasik kelam kitaplarında Halk-ı ef'al ibad, yani kulların, insanların, bütün mahlukatın, yani inansın inanmasın, bütün varlığın fiillerinin yaratılışı şeklinde bir başlıkla incelenmiş, tetkik edilmiş. Bu konuda Mutezile'nin kendine göre bir anlayışı var. Mutezile, yani rasyonalizmi, akılcılığı esas alan ve ilk felsefi eserlerin tercümesiyle birlikte bu felsefe eserlerden en fazla etkilenmiş bir telif arayışı içerisinde olan, yani felsefeyle, Yunan felsefesiyle İslam düşüncesi, İslam tefekkürü arasında bir köprü olmaya çalışan ilk düşünürler diyebiliriz. İlk serbest, hür düşünürler diyebiliriz. Böyle ifade edebiliriz. İşte onların bakış açısı, onlar diyorlar ki insan kendi fiillerinin halikidir. Allah Teala insana uzuvlar vermiş. Bu uzuvları istediği gibi çalıştırabilir, istediği gibi hareket ettirebilir ve bu potansiyel olarak insana verilmiş olan, yaratılışta en başta verilmiş olan organlar, kaslar, sinir sistemleri, bütün bunların kontrolü insanın elindedir. İnsan istediği gibi kontrol eder ve fiillerinden her halükarda insan sorumludur diye ifade ediyor. Buna karşılık ehli sünnet dediğimiz en baştan itibaren fakihler, ehli hadis, hadisçiler, daha sonraki dönemlerde de Mutezile'nin kelam metotlarını benimsemiş fakat bu metotları daha Kur'an'ın perspektifine uygun bir şekilde yorumlayan İmam Maturidi, İmam Eş'ari gibi ehli sünnet kelamcıları diye ifade edilen kelamcılar bu konulara yaklaşımları nasıl? İşte bu konu önemli konulardan birisi, kelam ilminin kritik konularından birisi hidayet ve dalaletle alakalı, insanın imanıyla alakalı, aynı zamanda kader konusuyla da ilişkili. Fakat temelde kader konusunda Allah Teala'nın ilminin tecellilerini görmüştük. Burada da Allah Teala'nın meşiyetinin, yani iradesinin ve Allah Teala'nın kudretinin insan hayatına nasıl tecelli ettiği, nasıl etki ettiği konusunu konuşacağız. Bunun üzerine bu haftaki dersimiz. Halk-ı ef'al ibad. Başlarken Ebu Hanife Hazretleri şöyle bir çerçeve çizer. Vel iman vel küfr fiilül ibad. Temel prensibimiz bu. Yani Ebu Hanife Hazretleri'nin daha önce de ifade etmiştim. Meseleleri anlatırken en Adeta bir köşeli parantez açarak, en genişten başlayarak meseleleri ele aldığı, en temelden ele aldığını söylemiştim. Burada da aynı metodunu görüyoruz Ebu Hanife Hazretlerinin. Der ki, el iman vel küfür. Fiilül ibad. İman da küfür de kulların fiilleri. Fakat dedik ki prensip koyduk. İnsanın fiillerinin haliki Allah. Ama iman ve küfrü insanın kendi fiili olduğunu söyledik. Buradan başladık. Temel hareket noktası o. Ve ya'lemullahu teala men yekfuru fi hali küfrühü kafiren fe izâ amene ba'de zâlike alimahu mü'minen fi hali imanihi ve ehabbahu min gayri en yetegayyere ilmuhu ve sıfatuhu. Temel ilkeyi bu şekilde ifade etti. Allah Teala insan kafirken onun kafir olacağını bilir, mümin olduğu zaman mümin olduğunu bilir. İman edenlerin iman etmesini de sever, ondan hoşnut olur ama kafirlerin küfründen hoşnut olmaz. Fakat hepsini bilir ve Allah Teala'nın iliminde, sıfatlarında ne ilim sıfatında ne de bu sıfatların kainata, evrene taalluku olan kaderinde hiçbir değişiklik olmaz. Allah'ın ilminde bir değişiklik olmaksızın Allah insanın kafirken küfrünü, müminken mümin olduğunu, iman ettiğini bilir. Yani Allah'ın ilmi dairesinde gerçekleşir iman ve küfür fiilleri. Ve cemi'u ef'alil ibadi minel hareketi ve sukuni kesbuhum alel hakikati. İşte temel çözüm noktası. Yani Allah her şeyin haliki, aynı zamanda her şeyi bilen. Fakat bir ayrım noktası var. Çok önemli bir ayrım noktası. Bu batılı Hristiyan teologlar da bu konuda ya bu ayrıntıya dikkat etmiyorlar. Ve Mutezile de zannediyorum kendi fikrini belirlerken, çerçeve çizerken bu ayrıntıyı dikkate almadığından dolayı daha farklı bir bakış açısı ortaya koymuş. Nedir bu ayrıntı? Allah Teala evet bütün fiillerimizi bilir. Bütün fiillerimizin, davranışlarımızın yaratıcısı da Allah Teala'dır. Fakat Allah Teala bizim iyi davranışlarımızdan, sevaplarımızdan, güzel işlerimizden razı olur, onları sever, kötü davranışlarımızı sevmez. Allah Teala bizim bir takım kötü davranışlarımız var. Bu davranışlarımızdan hoşnut değil ama yaratan yine Allah Teala. Yani hoşnut olmadığı halde yaratan Allah Teala. İşte bu meselenin zannediyorum temel anlaşılması güç, zihninde insanların telif etmekte güçlük çektikleri noktalardan bir tanesi. Allah mutlak iyi, mutlak güzellik ise, mutlak hayır ise, kulları için her zaman en iyi istiyor ise neden Allah Teala Kullarının kötü fiillerini halk ediyor gibi bir soru hatıra gelebilir. İşte bu imtihan sırrıyla alakalı, insanın özgür iradesiyle alakalı, insanın özgür iradesinin bir bedeli, insanın dünyaya imtihan için gönderilmiş olmasının bir gereği. İşte bu hikmeti, bu nüansı dikkate almadığımız zaman dünyayı gerçek, temel, esas, değişmez alem olarak dünya alemini düşündüğümüzde, ahiret aleminden dikkate almaksızın meseleye baktığımızda bu meseleyi kavrayabilmek, bu bakış açısını yakalayabilmek kolay değil. Onun için insanlar çoğu zaman madem ki Allah Teala benim fiilimin haliki kötü bir işi yapmama niçin müsaade etti, niçin izin verdi? Oraya doğru giderken bana bir takım engeller çıkartabilirdi. Allah Teala niye benim kötü isteğimi, talebimi yerine getirdi şeklinde insanlarda bir takım kaderi tenkit, Allah Teala'nın yaratıcılığını tenkit, takdirini tenkit ifade eden sözlerle karşılaşabiliyoruz. İşte bu nüansı anlamamaktan kaynaklanan bir netice. Peki insan kendi fiillerinin dedi, en başta iman, küfürden insan sorumlu. Fakat insanın bütün fiillerini hem bilen hem o fiillerin gerçekleşmesini için izin veren, yani iradesi taalluk eden, sevmese, hoşnut olmasa, razı olmasa da hem de yaratan Allah Teala. Fakat yaratan fiilimizi Allah Teala olduğu halde kendi fiilimizin kasibi, kesbedeni biziz. Yani fiilimizi kazanan biziz. Bir şey yaptığımız zaman, yani bir kötülük yaptığımız zaman o kötülük ya da iyilik neyse, diyelim ki cömertlik yaptık. Cömert sıfatı bize ait. Yani biz cömert sıfatı ile kendimizi tanımlayabiliriz. Falan kişi cömert bir insandır diyebiliriz. Çünkü cömertlik yapmıştır. İnsanlara yardımda bulunmuştur. Bundan dolayı ona cömertlik sıfatını verebiliriz. Fakat o fiili yaratan Allah Teala'dır. Peki orada bizim o sıfatı almamızı sağlayan, yani bizim cömert diye nitelendirilmemize sebep olan şey nedir? Bizim kesbimizdir. Peki kesb nedir? İnsanın kazancıdır. Kazanç nedir? Kazanç işte yaratma ve kazanç arasında ne gibi fark vardır? Bunun üzerine biraz konuşalım. Bir yaratma var, bir de kazanç var. Şöyle düşünelim. Bir hisse senedi satın alıyorsunuz. Bir büyük firmadan, firmanın hisse senedini satın alıyorsunuz. Diyorsun ki 100 dolarlık bir hisse senedi alayım, atayım bir tarafta dursun. Aradan bir 10 sene geçiyor. Kasanıza duruyor. Sonra açıp bakıyorsunuz ki hisse senedini kontrol ediyorsunuz. Hisse senedinizin değeri 1000 lira olmuş. Yani 1000 dolar olmuş. Yani 100 dolar aldığınız hisse senedi 1000 dolar haline gelmiş. Arada 900 dolar ne yaptınız? Kazandınız. Peki bu kazancın süreçlerini takip edebildiniz mi? Yani o fabrikayı kontrol etmek, fabrikada ne olup bittiğini, bütün süreçleri takip etme ve bütün süreçlerin içerisinde katkıda bulunma, fiilen katkıda bulunma Gibi bir durum var mı? Yok. Bilginiz var mı? Yok. Katkı fiili, yani bir kudretiniz taalluk ediyor mu? Hayır. Kudretiniz taalluk. Yaptığı işlerin neler olduğunu takip edip onlara karar verme yetkiniz, hayır, hiçbir yetkiniz yok. Yani bir fabrikanın hisse senedi aldığınız, diyelim ki Mercedes fabrikasından bir hisse senedi aldınız. Bu aldığınız hisse senedinin hisse senedi size o fabrikada işte milyonda bir ya da 10 milyonda birlik bir hisse kazandırdı. Bu hisseniz. Kazandığınız hissenizin size kazandırdığı hakla bir soruşturma, bir takip etme, herhangi bir şekilde bir katkıda bulunma, fiili katkıda bulunma durumu söz konusu değil. Ama neticede siz bir karar verdiniz, bir katkı yaptınız, özgür iradenizle bir seçimde bulundunuz ve bir şey sizden, size ait olan bir şeyi verdiniz. Size ait olan bir şeyi verdiniz. İşte o şeyin karşılığında siz 1000 euroyu kazanıyorsunuz. Yani hiç, hiç kimse size şunu söyleyemez. Siz 10 yıllık süreç içerisinde bu fabrika hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz, hiçbir şey yapmadınız. O halde sizin hakkınız değil. Hayır. Benim hakkım, çünkü ben bunu kazandım, kesbettim. Benim kesbim bu. Yani kazancım. Neden? Ben çünkü 10 yıl önce böyle bir karar verdim. Bana ait bir hakkı, bana ait bir gücü, bana ait bir metaı bir şeye kullandım, bir yerde kullandım. O benim o 100 dolarla gidip bir yerde bir yemek yiyebilirdim. Ya da bir ucuz uçak bileti alıp bir yere seyahat edebilirdim. Ya da başka bir şey yapabilirdim. Yani bir takım zevklerime kullanabilirdim. Onlara kullanmadım. Aldım ben bunu yarın bir gün bana lazım olur diye, gelecekte lazım olur düşüncesiyle bir hisse senedi aldım. İşte hisse senedi alma yönünde kullandığım için irademi, bundan dolayı bir 10 yıl sonra 1000 dolarlık, 900 dolarlık bir kazanç elde ettim. O hisse senedi 1000 dolara geldi. İşte kesb dediğimiz şey bu. Kesb bu. Yani şu, biraz daha somut olarak ifade edecek olursak. İşte önümüzde bir yemek var. Fakat oruçluyuz. Diyoruz ki karnımız acıktı. Orucumuzu bozup pekala yemeğimizi yiyebiliriz. Ve orucumuza devam edebiliriz. Önümüze gelen yemek karşısında iki tane alternatifimiz var. Bu alternatiflerden birini tercih edebiliriz. Burada özgür irademizi hissediyoruz. Varlığını hissediyoruz. Özgür irademizi yemek yemekten yana kullandığımız anda o yemek yeme fiilini o anda yaratan Allah Teala. Yani fiille mukarrin olarak o anda bizde kudret meydana geliyor. O kudreti yaratan da Allah. Fakat o kudreti yönlendirme kabiliyetine, donanımına biz sahibiz. İşte o kudreti yemek yeme istikametinde kullanıyorum ve yemeğimi yemeye başlıyorum. Yemeği yemeye başladıktan sonra, o ilk kararı verdikten sonra dudak hareketlerim en fazla bilebileceğim, en fazla kontrol edebileceğim Ağzımın, damağımın, çenemin hareketleri, onları nasıl işlediğini bile, kasların nasıl bir sistemle işlediğini bile gördüğünüz zaman hayretler içerisinde kalıyorsunuz. Yani onları bile kontrol etmek size ait olan kısmı çok az. Yani çok az kısmı, siz ilk hareketi başlatıyorsunuz fakat ondan sonra o hareketin bütün adeta kafatasınızdaki kas sistemleriyle uygun bir şekilde çalışması, boğazınızdaki gırtlak yapısıyla bütün uyumlu bir şekilde çalışması, bunların kontrolü size ait değil. Yani istemsiz hareketlere başlıyor. İstemsiz sinir sistemi devreye giriyor. İşte midenize gittiği andan itibaren de artık ne olup bittiği hakkında sizin elinizde çok fazla bir şey yok. Sizin isteminizin dışında, iradenizin dışında mideniz, bağırsaklarınız ve belki kalbinize giden kan, bütün her şey, bütün bu süreçler sizin kontrolünüzün dışında oluyor. Yani o fiili, yemek yeme fiilini yaratan Allah, fakat o gücü yönlendiren, yönlendirme imkanı vermiş. Özgür bir irade vermiş size. Onu o şekilde yönlendirebilirsiniz, bu şekilde yönlendirebilirsiniz. Peki yemediğiniz takdirde, yani ben bugün yemek yemeyeceğim, oruçluyum dediğiniz takdirde bu da bir kesb. Bir şey kazanıyorsunuz. Bir kazancınız ortaya çıkıyor. İşte bu kazancınızın neticesinde de Allah Teala ben bunu ahirette size işte bir sevap olarak, bir mükafat olarak vereceğim diye memnuniyetini, rızasını ifade ediyor. Yani biz herhangi bir şekilde, ya da şöyle bir başka örnekle de örneklendirebiliriz. Yani bir eve gittiniz, evde misafirsiniz, misafiriniz size yemek ikram ediyor. Siz hayır ben sizin yemeğinizi yemiyorum diyorsunuz. Oruçluyum diyorsunuz mesela. Ya da başka bir gerekçe sunuyorsunuz. Ya da ben senin yemeğini beğenmiyorum diyorsunuz. Ya da hiçbir gerekçe sunmadan yemek ikramını kabul etmiyorsunuz. Şimdi bu durumda yemek yeseydiniz yemeğinizi size ikram eden, servisi yapan, bütün her şeyi hazırlayan ev sahibiydi. O yemeği size ev sahibi yedirmiş olacaktı. Ve ev sahibinin de hoşnutluğunu, sevgisini kazanacaktınız. Beğenecekti sizi. Diyecekti ki yani iyi bir misafir, güzel bir insan benim yemek davetimi kabul etti. Benim yemek davetime itiraz etmedi diyecekti. Yemeği hazırlayan o, yemeği size ikram eden o, bütün süreçleri takip eden dışsal manada o ve yemeği size ikram eden o kişinin isteğiyle yiyorsunuz. Yediğiniz zaman da memnun oluyor, hoşnutluğunu ifade ediyor. Yemediğiniz zaman da öfkeleniyor, kızıyor ama yapacak bir şey yok. Yani siz onu yememe şeklinde iradenizi kullanmakla onun kızdırmış oluyorsunuz. Bu insanın az önceki verdiğim örnekte tam tersi ama benzer bir durum var. Yine yemeği yediğiniz takdirde o yemeği yaratma işini Allah Teala Halk ediyor, Allah Teala yaratıyor yemeğin bütün süreçlerini. Fakat bu orucunuzu bozduğunuz için, ona isyan ettiğiniz için Allah Teala bu yaptığınız işten, sizin tercihinizden memnun değil, hoşnut değil. Ama siz itaat ederseniz, itaat ettiğiniz takdirde sizin yaptığınız işten memnun, hoşnut. Her iki ihtimalde de yaratan Allah, fakat siz kendi iradenizde iki durumdan birinde ya sevap kazanıyorsunuz, hoşnutluk kazanıyorsunuz ya da öfke, gadap kazanmış oluyorsunuz. İşte buna karar verme yetkisini, özgürlüğünü Allah Teala size vermiş. İşte bu özgürlük hür irade diyoruz, özgür irade diyoruz. Bu özgür irade sonucunda yapılan tercihe de kesb diye ifade ediyoruz. Bunu şöyle ifade etmiş Ebu Hanife Hazretleri. Cemi'u ef'al ibadi minel hareketi ve sukunu kesbihum alel hakikati vallahu teala halikuha ve hiye külluha bi meşiyetihi ve ilmihi ve kadaihi ve kudretihi. İnsanın bütün fiilleri, hareket, hareketsizlik, yani isterseniz şöyle diyelim, yani otomatik fiiller var, otonom fiiller var. İstemsiz sinir sistemiyle hareket eden kalbimiz, böbreklerimiz, ciğerimiz, midemiz gibi otonom fiillerimiz var. Bütün bunlar ve istemli hareketlerimiz, irademizle kontrol ettiğimiz davranışlar, dış hareketlerimiz var. Görme, duyma fiilleri ve bunların kontrolü ve elimizi kullanma, yürüme ve bütün bunlar da istemli iradeye bağlı. Bunların hepsi ister istemli olsun ister istemsiz olsun hepsi insanın kesbiyledir. Allah'ın halkıyla, Allah'ın yaratmasıyladır. İnsan kesbeder, tercihte bulunur. Allah'sa yaratır. Peki neyle yaratır? Allah meşiyetiyle, ilmiyle, kadasıyla, takdiriyle. Yani Allah'ın dilemesi olmadan biz bir fiil yapamayız. Allah Teala'nın ilmi olmadan bizim kalbimiz, bizim ciğerimiz, bizim işte bağırsak sistemlerimiz çalışmaz. Allah Teala'nın kadası da olmalı. Yani hükmetmeli. Böyle, bu böyle olmalıdır şeklinde bir hükmü de olmalı. Aynı şekilde Allah Teala'nın takdiri de olmalı. Yani Allah Teala o sistemin nasıl çalışacağını önceden biliyor ve bunun tahakkuku durumunda gerçekleşmesi esnasında da nasıl gerçekleşeceğine dair bir ölçü, bir nizam, bir takım kurallar koymuş. O kurallara göre bizim organlarımız, bizim hareketlerimiz çalışacak. Bütün bunlar Allah Teala'nın bütün fiiller, istemli, istemsiz bütün fiiller Allah Teala'nın hem iradesinin, hem ilminin, hem hükmetmesinin, karar vermesinin, hem de o fiil için, davranış için kainata koyduğu kalıpların, kanunların, sistemlerin Aynı anda birlikte taallukuyla gerçekleşir, tahakkuk eder diye ifade edelim. Buraya meseleyi getirip temel ilke olarak buraya bağlamış olduk. Tabii buna bağlı olarak ortaya çıkan, biraz önce ifade ettiğim, açıklamaya çalıştığım bir durum daha var. Bütün bu kurallara bağlı olarak ortaya çıkan bir durum daha var. Nedir o? Bizim yaptığımız fiiller, evet. Bizim fiillerimizin haliki Allah. Fakat fiillerimizin bir kısmı taat, yani iyilik, bir kısmı kötülük. İyilikler var, günahlar var. İyiliklerle günahlar arasında bir fark var mı? Evet, bir fark var. Ve taatu kulluha ma kânet vacibeten bi emrillahi teala ve bi muhabbetihi ve bi rıdaihi ve takdirihi ve meşiyetihi. Aynı şekilde yukarıda ifade edildiği gibi Allah'ın meşiyeti, Allah'ın ilmi, kazası, takdiriyle her şey gerçekleşir. Fakat Allah iyilikleri emreder. Namaz kılmanızı, oruç tutmanızı, insanlara ihsanda bulunmanızı size emreder ve bundan razı olur ve bunu tür fiillerinizi sever ve bunlara taat, itaat diye isimlendirilir. Peki measi? Measide de aynı şekilde yukarıda beyan edildiği gibi Allah'ın meşiyeti, Allah'ın ilmi, Allah'ın hükmü, takdiri tahakkuk eder fakat rızası yoktur, muhabbeti yoktur, emri yoktur. Tam aksine nehi vardır, bunu yapmayın diye uyarmıştır. Ve Allah Teala bizi hoşnut olmadığı fiilleri yapmama konusunda peygamberleri vasıtasıyla uyardığı, o fiilleri yapmama yönünde tabiatımıza bir takım donanımlar koyduğu fıtrat dediğimiz bir yapıyla, yani hayrı, güzelliği kabule yatkın bir yaratılışla bizi yaratmış olması ve sürekli içimizde vicdan denilen bir mekanizmayla bizi kötülükler karşısında uyarması, iyiliklere teşvik etmesi adeta. Bütün bunlara rağmen vicdanınızı dinlemiyorsunuz, fıtratı muhalif hareket ediyorsunuz, insanların genelinin, umumunun kabullerine aykırı davranıyorsunuz. Aynı zamanda peygamberlerin, tarih boyunca bütün peygamberlerin bildirdiği hakikatlere aykırı bir şekilde hareket ediyorsunuz. İşte bütün bunlar neticesinde bir isyan gerçekleşmişse bu da Allah Teala'nın rızası olmayan bu fiil sizin kesbinizdir, sizin kazancınızdır, sizin sorumluluğunuz dahilindedir. Fakat yaratan yine Allah'tır. Allah bizi kendi iradesine, hoşnutluğuna uygun davrananlardan eylesin. Tevfikini, yani onun iradesine uygun kudretimizi, bize verdiği kudreti kullanma hakkını kullanmayı lütfeylesin, hizlandan korusun. Bir başka Fıkh-ı Ekber derslerinde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.